Evet, şimdi muhteşem soslu bir bonfile yiyeceğiz.
Merak ediyoruz bu muhteşem sos.
Evet. İçinde. Yani dışında yok.
İçine koydun.
İçinde. Tereyağısı, biberi, domatesi getireceğim.
Dur bakalım muhteşemliği nereden geliyormuş?
Görelim. Bakacağız. Görelim muhteşem nasıl bir şeymiş.
Yanında ne vardı muhteşem bonfilenin?
Merak ettim gerçekten. Ne var acaba onun içinde? Ne vardı içinde?
Sorarsınız gelinime geldiğinde.
Görmediniz mi yaparken?
Gördüm de yani gelinim yaptı, gelinime sorun.
Hı. İyi, gelince soracağız.
Net. Gelin yaptı, gelinime sorun.
He.
Bitti.
Geline sorarız biz de.
Nokta.
Muhteşem sosumu tabii biraz şey bulacaklar. Hani yanında ekstra bir sos sanacaklar. Ama onun içine tereyağısı, özellikle tereyağısı. Onu yumuşak kılan, umarım pişmemiş demezler. Çünkü bunu bayağı pişirdik. İlk yaptığım yemeklerden birisi. Hiçbir şekilde de kabul etmem. Sosu da harika. Sosu bu işte. Şu var ya, koptu kopacak. İnşallah kopmaz.
Peki yanında ne vardı? Düt.
Sen barabar, sen barabar
Vallahi unuttum.
Süre bitti.
yapmadın mı gelinle yeme?
Evet.
Yemeğe barabar yapmadın mı gelinine?
Yaptık da yani unuttuk bir yandan o yani
Allah'ım yarabbim.
Sen nasıl kaynanasın? Sen orada değil miydin?
heyecanla şeyden.
Neden bakmadın? Kontrol etmedin mi?
Ben de unuturum böyle, ben ne yapacağım bilmiyorum.
Yani nasıl kaynanalık yapıyorsun?
Baksanıza dolmayı öyle pişti diye kapattırmış.
Evet ben dedim. Ama ağzıma aldım yani iki üç defa baktım tadına pişmişti bence, içi pişmiş dedim.
Allah Allah.
Ama daha pişmesi gerekiyormuş yani.
Şimdi ne var yemeğin yanında bilmiyor musun salatası? Ya pilavısı mı var, pilavı mı var?
Sa e, pilav var, bulgur pilavı.
Ne? Ha, onu soruyorum. Bulgur, o, o da şahane e, salçalı bulgur pilavı değil mi?
Salata var.
Muhteşem soslu bonfile, şahane harikulade bulgur
Evet evet. Sebzeli evet.
Göreceğim.
Evet.
pilavı. Bir de harikulade bir salata.
Modunuz düşmüş gibi görüyorum ben sizi.
Ne?
Efendim?
Modunuz düşmüş gibi görüyorum.
Yorulduk herhalde yani.
Yorulmuştu. Yorulmuş.
Stres yaptık, yorulduk.
Gençsiniz ya, yorulur mu ya?
Gençsiniz diyorsunuz.
Tabii canım. Bu yaşta yoruluyorsan.
Hmm.
Ama gelin yapmış, sen yapmadın ki, neye yoruldun?
O da yanında durdu.
Ben de yanında dolandım yani. Yani, yani oturmadım bir köşede yani. Yardımcı oldum. Sen gelinin günde oturacak mısın? Yardım etmeyecek misin? Sahip çıkmayacak mısın?
Çok şükür ben oturacağım. Ben, ben hanım ağayım. Ben, evde diyorlar ki bana hanım ağa.
Oo, vay.
Tabii tabii. Sen reklam yapmaya gelmişsin o zaman sen.
Öyle. Gerçekten. Yani git kime sorarsan sor bizim burada hanım ağa.
Soralım. Hanım ağa, orada siz
Evet.
Hanımıza.
gelininizle beraber mi yaşıyorsunuz?
Hepimiz hanım ağayız. Bayan olarak hepimiz hanım ağayız.
Yok hayır, gelinim ayrı oturuyor. Ev, iki gelinim var, ikisi de ayrı.
Ayrı oturuyor.
Hı-hı.
Ha. Ama hanım ağasınız, ailede sözü geçiyor.
Aynen. <laughs> Tabii yönetim bende.
Ne güzel kadınlarda olsun vallahi.
Yönetim bende.
Her...
Hanıma. Kaynanadan hanım ağa mı oluyormuş?
Öyle, öyle diyorlar.
Bence yanlış.
Kayınvalideden anne olur.
Anne. Biz, biz
Hanım ağalık olmaz.
Hayır şey, e, çevremdeki arkadaş ortamımda yani öyle diyene.
gelinlerimizi evlat gözüyle görüyoruz. Yani hanım ağa. Senin kölen değil ki o. Sonuçta gelinin.
Gelin, gelin, ay, siz yanlış anladınız galiba.
Ya gere, gerektiğinde yardım da edeceksin. Yanlış anlamadım.
Siz yanlış anladınız.
Ben hanım ağayım diyorsun ya.
Size karşı mı ikinci de bir ani çıkış yapıyor.
Gelinim bana hanım ağa diyemez.
Hayır, ben
Tabii ki anne diyor.
Biliyor musun?
hanım ağayım diyorsun ya.
Arkadaş ve
Ne dese kızıyorum.
Ya sanki senin gelinin böyle bir senin şeyinmiş ki, emir kulunmuş gibi.
ortamımız. Değil, değil.
Ya
Evet, ben
O benim kızım,
mahallesinde derler ya.
öyle anladım.
gelinim. Ne demek?
Ben öyle anladım.
Öyle bir şey yok. Siz lafı yanlış anladınız.
Yo, bence yanlış anlamadım.
Yanlış da yorum yapıyorsunuz.
Hatice Hanım bence Neşe Hanım sizi hiç sevmedi.
Ben hanım ağayım diyorsun, ben hiçbir şey yapmayacağım diyorsunuz.
Bana hanım ağa derler.
Oh.
Tamam denebilir.
Ha?
Ama yardım etmemen, yani yardım etmeyeceğin gibi bir söz konusu değil.
Tabii ki yardım edeceğim. Bu benim gelinim, ne demek yardım etmeyeceğim?
Ama öyle söylüyorsunuz.
Öyle bir şey yok.
Ama az önce öyle dediniz Hatice Hanım.
Öyle söylüyorsunuz.
Bak ben, bana yaptırtmaz zaten.
Ben bir şey ellemeyeceğim dediniz.
Bana yaptırtmaz.
Tamam da yeri gelince yapacaksınız.
Zaten yasak.
Ben mesela
Yani gelinim kendi zaten her şeyi yapar.
Ellemeyeceğim diyorsunuz.
tamam ama yap.
Ha ben ne yaparım? Yanında otururum.
Tamam siz köşede oturacağım derseniz e, herkes de öyle der.
Ya oturacağım derken tabii ki gelinimdir, yardım edeceğim. O ayrı bir şey. Ama bana fırsat vermez yani.
Bir de tamam gelinlerimiz de bak hep
Gelinim zaten yapar.
Hanım bur hanımlık burada çökmez, yerinde çöker. Burada
Çöker mi?
Ben her yerde.
yemek yarışına geldik.
Benim hanımlığım her yerde söker. Ben her yerde hanımım.
Çöker diyor.
Söker mi çöker?
Öyleyim.
Söker, sökerse lafla.
O da olur. Ben diyor çevremde herhalde birazcık böyle lafı geçen, son sözü söyleyen otoriter bir hanımsınız herhalde.
Öyleyim. Evet. Evet öyleyim ben.
Öyle ya buraya.
Oo.
Hatice Hanım o sizin çevrede geçer ama burada o
Kendini tanıtmaya elme,
Tabii ki.
geçmez.
gelme, gelmedin ya buraya.
Ama bize sökmez diyor Şirin teyze
Evet.
Nasıl
sizin hanıma.
Öyle hanımlığı evinde
hanım ağa olacaksın?
Valla
sökün,
Olamazsın ki.
gerekirse
mahallende.
Olamazsın.
söktüreceğim.
Hayır.
Söktürecek misiniz?
Evet.
Eyvah.
Hadi bakayım.
Olamazsın. Hanım ağa ne ki yani?
Gerekiyorsa söktürürüm. Olacak, göreceksiniz.
Çoban salatası yaptım. Bol nar eşkili, zeytinyağlı. Hafif üzerine de sumak koyacağım. İsteğe bağlı ama ben koyacağım sumağı. Hanımefendimiz acı seviyormuş. Biraz sumak da belki baharat olarak hoşuna gider. Ama diğer bayana koymayacağım. Sumak, sumak, sumak.
Beş gün çekeceğiniz var vallahi, ben size
Aynen.
Belli olmaz kim kime söktüreceği.
söyleyeyim.
Vallahi senin de bizden çekeceğin var.
Çekeceğiniz var bende.
Aa.
Senin de bizden çekeceğin var.
Hadi bakalım.
Herkesin ağzı dili var.
Tabii ki var.
Herkesin ağzı dili var. Herkes gerektiği yerde konuşacak.
Tabii ki var. Ya konuş, sana konuşma diyen yok ki.
Sen hanım ağayım diye buraya gelmişsen ben kimseyi konuşturmayacağım.
Hayır, konuşma diyen yok ki, konuş.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Vay.
E, gerekiyorsa konuşacağım.
Dişli, dişli bir rakibiniz var vallahi.
Gerekirse. Evet, gerektiği yerde.
Neşe Hanım hiç fırsat
Eyvallah,
Gerektiği yerde tabii ki
vermiyor.
eyvallah, hiç sıkıntı yok.
konuşacaksın ama ben şuyum, ben oyum, ben buyum.
E, ben öyleyim. Siz de kendinizi ifade edin, anlatın o zaman.
Biz hanımlık diye
Ya biz
Ben neysem oyum.
ifade etmiyor ki.
biz Efe değiliz kardeşim, biz Efe değiliz.
Bak, bak.
Biz buraya gelmişiz yarışmaya,
Ben neysem oyum.
Biz yemek yarışına geldik.
gerektiğinde gerektiği şekilde konuşacağız.
Biz de gerektiği gibi
Böyle hanımlık sökmeye gelmedik ya.
Biz de konuşuruz ama o değil.
konuşuyoruz. Aynen. Aynen öyle.
Hani bağırıp çağırmak çözüm mü?
Alakası yok. Ne alaka? Benim konuşma tarzım budur. Ben kendimi değiştiremem ki.
Benim de konuşma tarzım bu. Bak, çevremdekiler bana diyorlar ki sen kavga mı yapıyorsun?
Olabilir.
Ben normal konuşuyorum ama yerine göre.
Ben de normal konuşuyorum.
Ama yerine göre. Üslubumla konuşmaya uğraşıyorum. Yani normalde bana herkes diyor kavga mı yapıyorsun diyor.
Ne yapayım yani?
Yok diyorum.
Hayır.
Tamam.
Ne çabuk alevlendiniz, celallendiniz,
Yani bir
Hayır,
kapıştınız.
ağayım, bir hanım ağayım.
Anlamadım ki. Neden zor? Hayır bir
Hanım
tartışmaya gerek yok ya.
dakika.
ağa nerede ya?
Bir dakika. Ne?
Sen neredesin?
Ben hanım ayağım dediğim zaman neden zorunuza gidiyor?
Tuhaf geliyor bize. Yani olamazsın bir kere.
Neden tuhaf geliyor?
Olamaz böyle bir şey.
Neden? Olurum.
Kaçıncı devirdeyiz?
Niye olmayacak?
Kaçıncı devirdeyiz?
Niye, neyim eksik? Neden olamam yani?
Kaçıncı devirdeyiz?
Hülya!
Herkes hanım ağadır. Evinin hanım ağası.
Koş yemek getir, yemek getir. Karıştı burası.
Kavgada
Herkes evinin hanım ağasıdır.
Yemek yesinler, susarlar o zaman.
E, herkes evet.
Herkes evinin
Koş, koş.
Tabii ki doğrudur.
hanım ağasıdır. Ama onu çıkıp da sergilemenin uslubunla sergileyeceksin.
Bana hanım ağa derler dedim. Bu kadar bitti.
Oo.
Bitti.
Kim dersen hanıma?
Derler.
Onu tanıyanlar diyormuş.
Derler derken
<laughs>
Beni bilenler der.
aile dedi.
Siz beni ne kadar tanıyorsunuz?
Bir iki kişiyi sındırmışındır çeynenle.
Bilmiyorsunuz, tanımıyorsunuz.
Bir saniye, bir saniye.
Yorum yapamazsınız.
Korkutmuşsundur.
Bir saniye, ne yapmış bir iki kişi?
Aile, aile içindekileri bir iki kişiyi korkutmuştur.
Hayır, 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 hayır. Ailemin içinde değil.
Korkutmuş.
Evet.
Ailemin içinde değil.
Anam. O şekilde ona hanım ağa yoksa kaçıncı devirdeyiz Zuhal Hanım?
Aynen.
Kim kime hanım ağa diyecek?
Ne?
Tamam. Bana diyor çabuk gel Hülya yetiş diyor. Ben biraz geç kaldım serviste. Benim hızlı olmam lazım. Gidip dinleyeceğim. Geç kaldım, dinleyeceğim. Çok hızlı olmam gerekiyor. Şu dayanın.
Bizim memleketimizde ağalık vardır. Yok.
Sen tanıyor musun?
Tanıyorum, benim gelinim Trakyalı.
Sen tanıyor musun?
Kimden bahsediyorlar ya?
Hayır, sen Trakyalıları tanıyor musun?
Kimi tanıyor?
Tanıyorum.
Kimleri?
Sen diyorsun ki bizde hanım ağalık var.
Ben onlardan kız almışım, biliyorum.
Ne demek? Herkes de var. Herkes de var.
Ya biliyorum ki konuşuyorum. Ben bir ezbere konuşmuyorum burada.
E ben de bilip de konuşuyorum. Sen, sen sadece senin yörende mi var? Trakya'da da var. Ne kadınlarımız var bizim, sen biliyor musun?
Ya olabilir.
Ne kadınlarımız var?
Ben orada hiç ağalık şeyi görmedim yani.
Kadınlarımız muhteşemdir ya.
Doğularda olduğu için söylüyorum.
Türk kadını gibisi var mı? Vefakar, cefakar, çalışkan, akıllı.
Baktığın zaman bütün kadınlar hanım ağadır.
Herhalde e, o zaman itiraz etmeyeceksin.
Bütün kadınlar hanım ağadır.
O zaman itiraz etmeyeceksin.
Ay sen, sen kendini ben benim diyorsun ama benim diyorsun. Benim diye bir şey yok.
Bana öyle derler dedim.
Diyebilir. Ben de sana diyorum ki senin ailendekiler diyordur.
O zaman siz de buna itiraz edemezsiniz.
Hanım ağa diye bir şey yoktur. Yoktur.
O öyle, siz itiraz edemezsiniz.
Bana göre yoktur. Ha, hanım ağalığa girince herkes hanım ağadır.
Aynı hanım ağayım. Evet.
Herkes hanım ağadır.
Evet var.
Biraz önce dedim ya, herkes hanıma, hanımefendi
Hanım ağayım.
Evet, herkes hanım
olarak
Herkes yerine
ağadır.
Öyle.
göre hanımdı,
Orada.
Evet,
yerine göre.
Sen de al.
yemeklerimiz nerede kaldı?
Geliyor.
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 Normalde kendi yaptığımda bu kadar domatesli biberi üzerinde değildi. Ama bugün burada üzerinde kaldı.
Gelenler başlayabilir. Evet, tabii ki çeşitli görüşler var. Saygı duyuyoruz. Tabii ki herkes kendi görüşünü savunacak.
Yani.
Aynen öyle.
Ee, o diyor ki hanım ağa derler.
Sizin salatanız.
Çevresi diyebilir.
Gelin servis gecikiyor biraz.
Sadece limon koydum.
Tamam.
Getiriyorum.
Çok
Ama Neşe Hanım da diyor ki
Hemen getiriyorum. Hazır.
çok sağ olun.
burada sökmez o hanım ağalık. Biz tanımayız hanım ağa hanım ağa diyor. Bakalım ilerleyen günlerde göreceğiz. Bu tartışma daha çok yaşanır gibime geliyor.
Resmen kıskandı beni. Neden yani hanım ağa diyorlar, öyleyim zaten. Görünüşüm, duruşum, yürüyüşüm, konuşma tarzım öyleyim. Ee, bizde de var hanım ağa dedi. Yok öyle bir şey, ispatlasaydı bana. Bizim doğularda meşhurdur. Aşiretiymiş, hanım ağasıymış. Bunlar meşhur. Yalan değil. Ispatlasın bana. Ağalığını ispatlasın.
Hatice Basturu. Trakyalı da ondan şey ama Hatice daha berbat. Ben onun kadar cadılık yapamam da alta da gidemem hepten. Hepten de kendimi çiğnetmem yani.
Ağırlık kalmadı yani ağırlık, yani neredeyiz ki, hangi devirdeyiz? O eskiden de ağayım konuşuluyordu ama şimdi hangi devirdeyiz? Yani burada gelip de ortamda ben ağayım, hanım ağayım demesi çok tuhaf bir şey yani.
Zaten herkes hanım ağadır. Kendinin, herkes kendinin hanım ağasıdır. Köyünün hanım ağasıdır. Ailesinin hanım ağasıdır. Onun ben hanım ağayım demesinden hanım ağa olunmuyor. Burada sökmez. Burada sökmez bana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.